Değerli Joomla kullanıcıları, bugünkü dersimizde sizlere Joomla üç serisinde bileşen nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Öncelikle sitemizin yönetim merkezine giriş yapıyoruz. Yönetim merkezimizin üst kısmında bulunan Eklentiler menüsü adı altında eklenti yöneticisine giriş yapıyoruz. Karşımıza gelen ekranda dosya paketi yükle kısmı mevcut. Buraya giriş yapıyoruz. Daha sonrasında göz at butonuna tıklayarak bilgisayarımızdaki bileşenimizi seçip aç diyoruz. Alt kısımda yer alan yükle kur butonuna basarak bileşen kurulum işlemine başlıyoruz. Şu anda bileşenimiz kuruluyor. Bu işlem birkaç saniye alabilir. Bunun için biraz beklememiz gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bileşenimiz başarılı bir şekilde kuruldu. Burada bileşenimizin kurulduğuna dair bir ileti mesajı yer almakta. Alt kısımda ise bileşenimize ait gerekli açıklamalar yer alıyor. Bileşenimize ait gerekli ayarları yapmak için üst menüde bulunan Bileşenler menüsü adı altında kurmuş olduğumuz bileşenimiz hangisi ise oraya giriş yapıyoruz. Ben Akeba Backup bileşenini kurduğum için buraya giriş yapıyorum. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi bileşenimize ait gerekli ayarları yapabileceğimiz menüler mevcut durumda. Buradan gerekli ayarları yaparak bileşenimizi kullanmaya başlayabiliriz. Joomla üç serisinde bileşen kurulumu işlemi bu kadar.